Oo, bastı. Evet, güzel balık. Güzel basıyor. Evet, kalamı alıyor. Geldi geldi burada. Takım sağlam. Takımdan korkum yok. Evet arkadaşlar, Can Cebeci ile Canlı Balık kanalına hoş geldiniz. Herkese saygılar, selamlar. Bugün yine Keban Barajı'nda alabalık avındayız. İki adet olta attım. Şu an karşıdaki oltaya turuncu top, bir adet yeşil top ve küf yeşili hamur taktım. Diğerinde ekstra sadece bir yeşil larva var. Bakalım herhangi bir vuruş olacak mı? Yanında bir ekip daha var. Onlar da benden iki saat önce gelmiş. Şu an için herhangi bir balık yok. Kullanacağımız yemler küf yeşili ve turuncu top. Bu iki ürün bugün kullanacağımız yemler olacak başlangıç olarak. Çalışmazsa sonrasında tekrar değiştireceğim arkadaşlar. Rast gelsin. Boş mu? Zaman içerisinde taşlaşmış ve bu hale gelmiş büyük ihtimalle. Kenarlarındaki detaylardan belli zaten arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bir zamanlar arı peteğiydi. Sonrasında taşlaştı ve bu hale geldi. Evet, zil sesi geliyor. Hangisinde?
Oo, bastı. Kalamayı gevşetmesem emin olun yıkardı. Kepçe yok. Kepçe yok valla. Kepçe ben kullanmıyorum ya. Valla çok büyük değil ama güzel kalama aldı. Emin değilim. Hiç zahmet etme ya, yatırır alırız ya. Kalama gevşek ya. Kalamayı biraz daha gevşettim arkadaşlar. Çünkü iyice yorup öyle alacağım. Yine küf yeşiline bastı arkadaşlar. Gerçi ikisinde de aynısı var. Aynı hamur. Birinde sadece ekstra larva taktım. Evet, sağ sol tarafa doğru akıyor balık. Biraz da yüzeye çıktı. Çok büyük değil sanırım. Yakına gelince biraz daha belli eder kendini. Evet, güzel balık. Güzel basıyor. Evet, kalama alıyor. Takım sağlam. Koparsa da nasipte yokmuş diyeceğiz artık arkadaşlar. Yine bugün güzel bir balık almış olduk. Yanımda isim neydi?
Serkan abi.
Serkan var arkadaş. Yardıma geldi. Sağ olsun. Onunla birlikte inşallah alacağız balığı.
Değil mi abi?
Geldi geldi burada. Çok büyük değil dediğim gibi. Olsun, Allah boşa vermesin. Yine de iyi balık.
Güzel balık ya.
Büyük ihtimalle iki kilo civarı bir balık. Takım sağlam. Takımdan korkum yok.
Evet. Balığımız geldi. iki kiloya yakın hemen hemen bir balık tahminim. Şöyle bir çak da yapalım. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Kayseri'den bir ekip geldi şimdi. Onlar da bayağı olta attı. Ben artık bugünlük avı bitireceğim arkadaşlar. Çünkü ben balık aldım. Tutamayanlar da alır inşallah. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Farklı günlerde, farklı avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.